Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size balın gizemini anlatacağım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi bir adet bir çay kaşığı. Benimki beyaz renk. Sonra bir adet şöyle minik bir tabak. Ve balımız var. Balımızın kapağını açayım. Kaşığımızla minik bir tutam alıyoruz. Aldık. Aman aman aman. Şöyle. Bizim balımız biraz yapışık çıktı. Şimdi birazcık daha. Tamam. Şimdi sırrımıza geçelim. Arkadaşlar, azıcık su. Şimdi suyumuzu şunun üstüne dökelim. Üstünde böyle bal deseni varsa gerçek bal demektir. Biliyor musun, aslında bal arı kusmuğudur. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yapabildiğim en net bu. Ve gördüğünüz gibi sahte bal. Üstünde desen desen arı desenini bilen arkadaşlar yoruma arı deseni yazsın. Evet. Arı deseni çıkmadı. Balımız sahteymiş. Bundan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Doğrusunu anlamak için en iyi yöntem bu.